Bakıyorum double door. B gidiyor, B gidiyor, B giriyor, B giriyor. C T boş! C T boş, B'de, B'de. Uy. Kamera attım. B bakacağım.
The breach holding in.
Dead one.
Breach short.
Dead one.
One short.
Nice.
Yeah. One short, Nice.
Dead short. Dead short.
Breach is here.
Dead.
One more short. Dead. Nice. Last lobby. Nice. G G boys.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Tek adam orada o da.
Hadi ananı sikeyim.
Ah be oğlum sana be.
Ah.
E, oh be oğlum sana be. Çok iyiydi amına koyayım.
Şey değil mi? Ultisi olsa alırım.
Abi yeter, ne olur yeter artık. Ne olur yeter ya.
Ee, abi sana atmadan önce de yapmıştım, yaptığım gibi attım sana. Sonra bir daha yapmadım, bakalım.
Kaç kere ne yaptın? Bir kere yapabildin herhalde.
Yaptım abi. Abi <laughs> sesin, sesin gitti. <laughs> Abi. Hüseyin abi.
Semih ya. Yarıldım şu an. Gel buraya. Telefonla arıyorum onu. Bak şu an telefonla arıyorum o Semih'i.
Harbi gitti yalnız.
Bak arıyorum.
Sen gördün mü Hüseyin'i?
<laughs> Ne yapıyor şu an o?
Durdu A F K herhalde, görme görmedim demez de yayın.
Açmıyor bak.
Falan değil bu arada. Oğlum round bitti Bahadır, amını koyayım, nereye gidiyorsun ya?
Dur dur.
Of be. Ulan var ya, seni test ettim. Niye test ettim biliyor musun?
Lan çöz, patlayacak patlayacak çöz.
Seni kanka baskı altında oynayabiliyor musun diye test ettim. Sen askerliği başarıyla tamamlarsın kanka. Şu baskı altından çıktın ya. Kendi kararını kendin verdin.
Sen rahat ol. Karışma bende.
O nöbette, o nöbette kanka.
Bak şimdi.
Oyuncu.
Orası atıyor.
Spike yerleştirildi.
Oğlum.
Middeydi bir tane.
Aldın lan. Büyük kurdum.
Helal oğlum. Nice lan. Of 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 of. Helal lan oğlum.
Sağda sağda sağda.
Öldü.
Adam midden geldi. Midden geldi. C dört düştü midde. Oğlum bir bağırmayın lan.
Kanka ben C'den flank atıyorum.
Lan.
One enemy remaining.
Helal be.
Ayakta kalan son.
Beni vurdu.
Diğeri defuse'da. Çözüyor.
Helal lan sana. Oy!
Ne? İnanmam, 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 inanmam. İnanmam, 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 inanmam. İnanmam. Bana bir tane insan onun tutmadığını kanıtlayamaz. Bir tane insan kırmadan değil direkt gidiyoruz.
B link var. A tarafı.
Biri yakalandı.
Ananı sikeyim.
Dönsene. Bekle.
Döneyim mi?
Dönmek gerekiyor. Dönme.
Kanka şey arkadaş mutlu da konuşamam.
Ela üst.
Onun infosunu
Mehmet davet için bile pa- ya. Ela Hanım bunu burada konuşmayalım.
Biri mid bak.
Mid'i aldım. A'dan lurkluyor bir. A'ya Sonuncu A'ya.
Enemy remaining.
Sal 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 sal.
Of. Nice.
Hadi aldık. Su geliyor lan bu.
Su geliyor koşar koşarımda.
Water water.
Bir sağ var, market var.
Bizi vuracaklar. Aa, arka lan. Hepten en arka gelmiş. Heaven gelmiş.
Oy. Eylül'e bak sen ya.
What?
Oy,
Left side, left side, left side, left side.
Eylül ace'ini at. Ace'ini at. Ah be, tam Eylül var ya. YouTube be.
Duymadın mı sen onu?
Blocking sight. Spike planted.
Go help him, guys.
One down.
Low, left, left, left.
See ya.
Nice. One low. They have grenade on uh, bomb.
I think both long, bro. No one is behind.
Last one enemy remaining.
Last long. Last long.
Yeah, nice. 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 Now fuck him up. Fuck him up. You have flash. Nice, man. Nice, nice, nice.
I need this.
Mustafa Can on iki yedi Twitch Prime'ın abone olmuş. Bu killer sana gelsin kardeşim. I don't have money.
Ya.
Window, window, window.
Jett içerideydi.
Last window. Window'da oğlum, diğer window'da. Double door window değil.
Bizimki arkalıyor.
Window'da. Nice lan.
Eğimi gördün mü? Nasıl titredi? Al Batu. Batu al.
Niye bir bak at.
Diyorlar. Nice oğlum. Sağda. Öldü. Bir tane de sol.
Hepsi girdi. Biri orada window'da. Sağda.
Spike planted.
Direkt altta. E alabilirsin belki sayıda atlayıp.
Out of charges.
E. Ha bitmiş. Geldi geldi geldi. Smoke'tan geldi diğeri. Ace ace ace.
Oy be.
Gel bombayı çöz, ulti açsın. Nice.
Klip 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 klip.
Helal.
Helal.
Kuruyor.
Flash atacağım site'a. Haydi bismillah.
Yerleştirildi.
As siktirden direkt sağımda. Bir de iki de site'da ya.
Hemen sola, içi de solunda.
İkisi de site. Bir, biri tam solundaydı en son.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
O seni bir tık gördü gibi ama.
Hayır aman.
Ve dört.
Çok güzel. altıda altı mı geliyor? Bir tane daha var.
Gördüm. Gördüm. Helal be. Klip alın. Klip alın abi.
Al kardeşim bunun klibini şimdi.
Helal.
Millet oyun görsün.
Bilal adam altı kişi vurdu. Neredesin o?
Ay altı kişi olmuş.
Salak robotu amına.
Player standing.
Burada.
Senin amına koyarım. Sen sen kırk yaşında adamsın. Böyle, senin böyle reflekslerin yok. Sikerim seni bak ha. kırk yaşında gibi oyna lan.
Dibine.
Sersemli.
O right orada öldü çok yani.
Oo, duvardan
Oy Furkan. Furkan. Furkan ne yaptı? Furkan ne yaptı? Furkan deldi geçti. Buraya klip alın bu arada. Buraya klip alın. Ben buraya bir klip alıyorum arkadaşlar. Furkan.
Navi'ye bir şey oldu bu arada.
Navi?
Bizim Navi orada tam adamla kapışırken A F K oldu.
Çok kötü.
Attın ultiyi aldın eli.
Allah'ım ben böyle bir şey görmedim.
Hayır ben o, ben o bombayı şorta attım. Nasıl öldüm o bombayı?